Bu bağlantının konularından sosyal medyada daha fazla beğeni almak ya da fenomen olmak uğruna ortaya çıkan şiddet eğilimleri. Üstelik sorun on dört on beş yaşlarındaki çocukların karıştığı darp olaylarıyla daha da vahim bir noktaya geldi. Sosyal medyada ne olursa olsun var olmak ve beğenilmek neden bu kadar önemli hale geldi? Bu konuyu da detaylarıyla birlikte ele alacağız elbette. Ve sosyal medyayla Dijital Güvenlik Eğitim Araştırma Merkezi Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan'a öncelikle merhabalar diyelim.
Merhabalar Bilgen Hanım.
E, düzenlemeye ilişkin detayları az önce sizden hemen önce haberimizde paylaştık. Siz de içeriğini biliyorsunuz aslında zaten. E, çok tartışma konusuydu. E, etik tartışmaları bir yanda, bir yanda e, sağlığın reklamı olur mu sorusu serzenişi vardı. Diğer yanda yanıltıcı e, ürünler, aldatıcı içerikler vesaire. Bu düzenleme büyük ölçüde bunları engeller mi? Nasıl buluyorsunuz düzenlemeyi?
Yerinde buluyorum ama biraz geç kaldığımızda ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü bu ülkenin yüzde yetmişi sosyal medya kullanıcısı. Ee, günün yedi saat yirmi üç dakikasını ekrana geçiren bir toplumdan bahsediyoruz. Bunun üç saati sosyal medyada ve Türkçe dünyadaki bütün en yoğun kullanım alanlarında önemli bir dil. Yani bir sosyal medyayı seven bir toplumuz. Bu bağlamda elbette e, büyük de bir ekonomi yarattı kendisine. E, televizyon hala birde ama televizyonda yakalamaya doğru giden bir reklam pastası var. E, sosyal medya reklamcılığının ve biliyorsunuz bunların da bölümleri açıldı. E, özel bazı vakıf üniversitelerinde bunu gördük. Öncelikle şunu ifade edelim. Sosyal medya yasal boşluk e, kabul etmiyor. Mutlaka çerçevesini iyi çizmemiz gerekmekte. Şimdi siz de belirttiniz, influencer denilen kişiler var. Influencer etkileyici demek.
Evet.
Kim bunlar? Yüksek takipçili, e, takipçilerinin, izleyenlerinin sadakatle bağlı olduğu ve onların e, ifade ettiklerini, söylediklerini, işaret ettiklerini toplu yönelim gösteren kişiler.
Hı hı.
Aslında buradan da bir ekonomi yaratıyorlar kendilerine. E, yani seyahat yazarı, alışveriş yazarları, yemek mutfak yazarları o kadar yoğun seyrediyor ki e, biz SODİMER olarak bu tüketim alışkanlıklarını çalışıyoruz. Yaptığımızda şu ortaya çıkmıştı. Kadınlar daha çok kozmetik alanında daha çok. E, o kadar çok e, var ki özellikle Instagram'da yani baktığınız zaman e, bir makyaj nasıl yapılırı saatlerce anlatan e, videolar görüyoruz. Ve tabii ki alttan re- e, tabii reklamlar geçiyor tabii alttan şu marka, bu marka.
Estetik de keza.
Zayıflama o kadar çok e, ölümler yaşadık ki bir zayıflamayla ilgili mesela.
Evet.
Yani şu çayı kullanın, şu bitki çayını kullanın, şu şurubu için vesaireler. Erkekler e, ilginç bir şekilde elektronik cihazlarda e, çıktı bizim araştırmamızda ve daha çok spor malzemelerinde, kıyafette ön plana çıktı. Ve elbette özellikle sağlık alanında düzenlemenin e, yerinde olduğunu görmekteyiz ama şikayet mekanizmalarını da iyi görmemiz lazım. Aslında Ticaret Bakanlığı bunu sosyal medyadan da yapabilir. Yani böylesi reklamlara rastlanıldığı zaman nereye şikayet edecekler? Anında bildir butonu oluşabilir. Yani sosyal medyayı biz e, yoğun kullanıyoruz ama bizim yasal düzenlemeler hep geriden geliyor. Hep ben yıllarca söylüyorum bunu. E, bizim de oluşturduğumuz bir e, sosyal medya hukuk ekibimiz var. O arkadaşlar da bunu vurguluyor. Bir de Bilge Hanım, bu işin telefon dolandırıcılığı var. O da büyük bir sektör.
Evet.
E, bunun üzerinden e, son dönemde özellikle bakın Anneler Günü, işte tablet dağıtımı, Covid aşısı, e, emekli ikramiyeleri, böylesi dolandırıcılıklar da var. Bu konuda çok büyük çalışmalar yapan e, kolluk kuvvetlerimiz var. Onları da tebrik edelim. Özellikle Şanlıurfa Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş ciddi anlamda Akçakale bu işin merkeziymiş e, Sayın Müdür gelene kadar. Yani yasal olarak düzenleme ve cezaların artırılmasını önemli bir şekilde vurguluyorum. Çünkü cezalar çok düşük, yaptırımı çok düşük. Bu yüzden de böylesi durumlarda rastlaşıyoruz ne yazık ki.
Sadece telefonla değil, e, sosyal medyanın ele geçirilmesiyle, adreslerin ele geçirilmesiyle oluşturulan orada bir dolandırıcılık da söz konusu. Yani artık sosyal medyada bu durumlarla da karşılaşılıyor ne yazık ki. Az önce bir şey söylediniz. Şimdi kadınlar kozmetik e, daha çok, erkeklerse elektronik ürünleri e, tercih ediyor ve ilgi alanları e, oralara e, odaklanmış noktada. Dolayısıyla yapılan bu reklamlarda dağılım bu şekilde diyorsunuz SODİMER olarak yaptığınız araştırmanın sonucuna göre. Çocuklar da kullanıyor. on sekiz yaş altında e, çocuklar da sosyal medyada çok sık e, ne yazık ki. E, çünkü olumsuz yanları da var. Az sonra onu da konuşacağız ama çocukların reklamla alakalı e, bağlantıları nasıl, SODİMER olarak bu konuda nasıl veriler var elinizde?
Tabii ki e, anne kullanıyorsa çocuk da yanında oluyor çoğu zaman ve e, bir de pandemi döneminde Bilge Hanım o kadar çok arttı ki bu. Bir, ben sosyal medya sosyolojisi dersi veren bir akademisyenim.
Hı hı.
E, önemli bir şekilde akademik bunun dersini ve kitabını ortaya koyan biriyim. Şu çok önemli, pandemi döneminde bizim alışveriş aplikasyonları, uygulamaları o kadar arttı ki yani bir telefonda en az üç tane e, aplikasyon var. Alışveriş aplikasyonları. Şimdi baktığımız zaman e, çocuklar da bizim araştırmada hep o çıktı. Anneyle özellikle etkileşim halinde oldukları için çocuk bir şey talep ediyor. Oyuncak talep ediyor, kıyafet talep ediyor. Hatta e, kozmetik malzemeler. Benim çok yıllar önce yazdığım bir makale aklıma geldi. yirmi birinci yüzyılın küçük kadın ve erkekleri. Yani küçük yaşın o masumiyeti ve masumiyetinde çok makyaj malzemesi almamak e, önemli. Ama bir bakıyoruz çocuklar için ruj, çocuklar için rimel gördük biz yaptığımız araştırmalarda. Bakın sosyal medya satar. E, çok net. İlke budur.
Pazarlamadır ve her türlü yöntemi kullanır, filtre kullanır, işte o süreçte teknolojik hileleri kullanır ve bunu da artırır. Tabii ki çocukların özellikle anne babaya e, istekleri bu noktada sosyal medyadan da arttığını biz saptadık araştırmamızda.
Çok önemli şeyler söylediniz aslında <clears throat> çocuklar için satılan rujlar, rimellerden bahsederken. Şimdi o onlar aslında masum masum niyetlerini kaybetmemeleri gereken ve emanetleri anne babaların üzerinde olan varlıklar, en değerli varlıklarımız. Ama ne yazık ki sosyal medyada şöyle içeriklerle de karşılaşabiliyoruz. Makyaj yapılmış çocuklar, yaşından çok büyükçe giydirilmiş, adeta bir kadın görünümünde kıyafetleri paylaşılan, kıyafetleri giydirilen çocuklar. Bunlar ya bir anne olarak en azından beni çok rahatsız ediyor. Çünkü onlar çocuk ve çocuk olarak zamanın içerisinde, akışkanlığı içerisinde büyüdükçe bazı şeyleri yaşayacaklar, görecekler elbette. Ama şu an çocuklar e, ve büyük gibi görünmek durumunda değiller. Ee, anne babaların bu noktada biraz daha belki hassasiyette e, bulunması gerekiyor elbette ama bu konuda da bir önlem alınması gerekmez mi acaba? E, sosyal medya konusunda ben bu tür içerikleri gördüğümde mesela engellemeye, şikayet yoluna falan gitmeye çalışıyorum açıkçası ama e, Instagram bazen topluluk kurallarına örneğin bir e, sosyal medya adreslerinden, platformlarından bir tanesi. E, orada e, hemen topluluk kurallarına aykırı bulmadığımız için e, şikayetinizi değerlendirmeyi almadık ya da sonucu böyle oldu gibi bir e, açıklama getirebiliyor. Bu konuda yapılabilecek bir şey yok mudur ya da sizin bu konuda yaptığınız bir çalışma var mıdır?
Çok güzel noktalara vurgu yaptınız. Öncelikle anneler gününüzü kutluyorum. Bütün annelerin de günlerini kutlayalım.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
E, iki bin yirmi bir We Are Social araştırmasında bizim ülkemiz <clears throat> bir alanda birinci Bilge Hanım. Hangisi biliyor musunuz? Instagram'da reklam bakmada biz birinci. Hani şu kaydır reklamlar var ya bizim yaptığımız.
Evet.
Orada yani bu ülke e, Instagram üzerinden özellikle görsellik, o videolar, klipler, alışverişi sevdi. Peki şu boyutu da lütfen söyleyelim ki siz de bana katılacaksınız. Elinde tavayla adam öldürme motivasyonunu bize televizyon reklamları, sosyal medya reklamları göstermiyor mu? Bakın ben sürekli bunu anlatıyorum. Tehlikeli dijital oyunlar sosyal medyadan yayılıyor. An itibariyle evlerdeyiz. Anne, baba, iki çocuk klan oluşturmuşlar, o oyunu oynuyorlar. Şiddet öğretilebilen bir olgu. Öncelikle kendi içimizde bunu vurgulamalıyız. Yani e, yasa koyucu, kanun yapıcı elbette bunlara dönük bir hamle yapacak ama biz bunu evde kendimizin yapması lazım. Yani çocuk ağlıyor diye ona ruj sipariş eden anne biliyorum ben. Şimdi bu kızlar için böyle, erkekler için de işte az önce bahsettiğim, adını vermediğim ama çok net olarak büyük tehlike olan oyun.
Gidin birçok e, oyun merkezlerine, bunların şapkaları satılıyor, silahları satılıyor, şiddet öğretiyor.
Savaş oyunları.
Bir kere savaş oyunları tabii ki endüstri haline dönüşmüş. Telefona girmiş. Telefona bakın o kadar tehlikeli ki her gün herkes saatlerce bu oyunları oynuyor. Ve baktığımız zaman özellikle şu uyarıda yapalım, anne babalar dinliyordur. Gece sıfır iki sıfır beş kriminal saattir sosyal medyada. Sanal kumarlar, tehlikeli oyunlar, meydan okumalar, o challenge'lar, o dijital dolandırıcılıkların tamamının olduğu zaman dilimidir. Lütfen çocuklarımızın ayak izini takip edelim. Ben de bir babayım, iki tane evladım var. Çift katmanlı uyarı sistemi koydum. Benden habersiz çocuk hiçbir şey indiremiyor.
Hı hı.
Ve bugün diyor ki oğlum, baba ben artık tablet kullanmayacağım diyor. Bu çok büyük bir kazanım bizim için. Niye? Çünkü bizim onu görmemiz ve anlatmamız gerekiyor. Aksi takdirde birçok problem ortaya çıkıyor. Bakın sanal bahis çok küçük yaşlara düştü. E, babasının, annesinin kredi kartını alıp buralarda iş yapanlar, e, bu az önce haberde anlattığınız o kripto paralar, bunların tamamı hep dijital dünyanın bilinçle kullanılmanın e, olumsuz sonuçları ne yazık ki.
E, bu anlattıklarınızla bağlantılı bir husus daha aslında şiddet eğilimi. Çünkü sosyal medyada daha fazla beğeni almak ya da fenomen e, popüler adıyla artık hani o olmak uğruna ortaya çıkan o şiddet eğilimleri ve on dört on beş yaşlarındaki çocuklardan söz ediyoruz. E, bunu engellemek de çok önemli. Bu noktada neler söylemek istersiniz? Çünkü az önce aslında biraz anlattıklarınız da buna dair bağlantılı elbette ki çocukları işte savaş oyunlarıyla e, tanıştırmak, e, bu tür oyunların masum olduğunu varsayıp bir oyundan ibaret olduğunu biz yetişkinler olarak varsayıp ama çocuğun bunu böyle algılayamayabileceğini, algılamayabileceğini, e, tam tersi şiddet eğilimi oluşturabileceğini düşünememek. E, bu, burada bir sıkıntı var.
Şurada çok doğru ifade ediyorsunuz. Teşekkür ederim. İşimi de kolaylaştırıyorsunuz. Dijital oyunlardan bir problemimiz yok bizim. Tehlikeli dijital oyunlarla var. Bunun altını çizelim. Çünkü bazı akademisyenler de bunun e, farklı boyutlarını dile getiriyorlar. Dijital oyunlar ayrıdır. Muhakeme, mantık geliştirebilir ama ayarlı ve zamanda oynar. Ama tehlikeli dijital oyunlar aynı sizin söylediğiniz gibi. Evet, özellikle YouTube'da ne yazık ki böyle şiddet gösterilerinin e, paylaşıldığını biz görüyoruz.
YouTube'da oluyor, TikTok'ta oluyor, birçok farklı uygulama, uygulamada, mecrada bunlarla karşılaşabiliyoruz.
E,
Akran şiddeti var, okullarda bunları konuşurduk. Şimdi artık sosyal medyada bunların görüntülerini, e, bunları gerçekleştirip bir de çeken e, çocuklarımız var ne yazık ki.
Artık sosyal medyada, televizyon için bunu söylerdik, şov zamanı artık sosyal medyada. Tabii bazı sosyal medya mecraları da bakın e, ekstrem, absürt, çok izleyici çekecek e, video platformlarına, uygulamalarına öncelik veriyor. Bunlardan biri TikTok. Bakın TikTok'a üye olun Bilgehan Hanım. Bir video çekin, sizi ana sayfaya koyuyor. Ana sayfada olmak o kadar zor bir şey ki. Daha sonra hep ana sayfada olmak için farklı şeyler denemek zorunda kalıyorsun. Bu genç kızların yaptığı gibi mesela. Şimdi Afyon'da geçen yıl bir çocuk e, gece yarısı gölette e, TikTok videosu çekerken öldü, boğuldu.
Evet.
Niye? O kadar ilginç, o kadar extraordinary dediğimiz sıra dışı yayın yapacak ki o görüntüye çıktı. Bu görünme, e, onaylanma, önde olma etkisini çok artıran bir yapı bunlar.
Ne yapacağız?
O yüzden işte bakın sizler de gösteriyorsunuz.
Nasıl önüne geçeceğiz bunun? Ne yapacağız? Nasıl önüne geçeceğiz bunu? Sizin de sesiniz zaman zaman gidiyor. Beni duyabildiniz mi?
Evet, şu anda e, hemen anlatayım. E, çocuklarımızın dijital alışkanlıklarını mutlaka izleyelim. Onların son model tablet almaları, telefonlarının son model olması asla ve asla çare değil. Yasaklamadan anlatarak bunu vermemiz lazım. Çünkü eğer böylesi durumlar devam edecekse, tekrar söylüyorum, bu ülkenin yüzde yetmişi online. O kadar yoğun kullanıyoruz ki sosyal medyayı. Önde olmak, görünmek, tanınmak, şöhret olmak, fenomen olmak gibi garip garip durumlardan ötürü insanlar farklı şeyler deneyebilir. Bu yüzden yasal olarak da bunların düzenlenmesi lazım. Yani YouTuber dediğimiz kişiler var biliyorsunuz.
Evet.
Anne babaları uyaralım. Saatlerce bir oyunu anlatıyor. Anlatırken küfür, argo, sigara içenler, alkol alanlar var Bilgehan Hanım. Daha beterini söyleyeyim. Canlı yayınlar, hiç kimse bunu konuşmuyor. Sosyal medyanın canlı yayınları editoryal süreçten geçmiyor. Instagram canlı yayınlar, TikTok canlı yayınlarda, hele TikTok'ta aman Allah'ım aklınıza gelen gelmeyen her şey var. Niye? Kontrol yok çünkü. Genç bir kız düşünün canlı yayında ve TikTok'ta para gönderme uygulaması var biliyor musunuz? Token gönderiyor, jeton gönderiyor. Buyurun bundan sonrasını herkes kendisi tasavvur etsin. Bu yüzden ciddi şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'na, Aile Bakanlığı'na ve Gençlik Bakanlığı'na görev düşmektedir. Çocuklarımıza bilinçli olarak bunları ve anne ve babalara bunları rehber olarak vermek zorundayız. SODİMER olarak olacak her türlü projede gönüllü yer alacağımızı da belirtmek isterim.
Canlı yayın uygulaması çok önemli değindiğiniz o nokta. Gerçekten de bu konuya özellikle bir an önce e, ivedilikle ele atılması lazım. Çünkü e, altını çizmek gerek, çok denetimsiz bir alan çünkü. E, ne yapılırsa olduğu gibi e, birçok kitleye ulaşabilen bir durum, bir mecra yaratıyor çünkü. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu bilgiler ve e, yönlendirmeler için aynı zamanda.
Teşekkür ediyorum. Sizin de konuya olan e, vakıflığınız beni etkiledi, onu da söyleyeyim. Bir anne olarak çok duyarlısınız. Bütün annelere de buradan tekrar günlerini kutladığımı belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. SODİMER Başkanı Sayın Levent Eraslan'la konuştuk. Önemli bir konuydu gerçekten. Umarım ilgili yerlere ulaşabilmişizdir. Hem anne babalara hem de e, bu konunun muhataplarına. Bu